Merhaba sevgili takipçilerim. Harika bir patlıcan kebabı yapalım. üç yüz elli gram kıymam var. Baharatlarını koyalım. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir avuç maydanozumuzu ince ince keselim. Kıymamızın içine atalım ve kıymamızı iyice yoğuralım. Evet, köftemiz hazır. Patlıcanlarımızı alacalı soyalım. iki santimetre kalınlıkta keselim. Tavamızın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Patlıcanlarımızı hafifçe kızartacağız. Patlıcanlarım birazcık kızarsın. İki tarafını da hafif hafif kızarttım. Patlıcanlarımı şöyle kaseye alayım. Şimdi köftelerimi de yuvarlayıp onları da mühürleyeyim. Pişirmeden hafifçe mühürleyeyim. Şu ebatta. Şu şekilde kızartıyorum. Şöyle irice kestiğimiz biberlerimizi de atıyorum. Patatesimizi de soyalım bu arada. Patateslerimi de küp küp kesiyorum. Patateslerimi de atıyorum içerisine. Şöyle hepsini bir karıştırayım. Soğanlarımı da keseyim. Soğanlarımı da atıyorum. Böylece ikiye kesiyorum. Atıyorum. Karıştırıyorum. Domatesleri de atıyorum. Biraz kekik döküyorum. Karıştırıyorum. Sarımsaklarımı soyayım. Sarımsaklar diriliğini kaybetmesin diye en son atıyorum tavamıza. Şöyle alalım. Patlıcanlarımı da içerisine dökeyim.
Şöyle karıştıralım. Bütün domateslerimizi de koyalım. iki yemek kaşığı domates salçasının üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Bir bardak da sıcak su döküyorum. Karıştırıyorum sosumu iyice. Ve üzerine dökelim. yüz seksen derece fırında kırk dakika pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti. Suyunu çekmiş. Harika görünüyor. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Şu yemeğimizin güzelliğine bakın. Şahane. Evet, sarımsağından ve köftesinden de koyalım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.